Evet sevgili izleyenler, Pratik Tarım'dayız. Utku Uğurel Bey ile beraberiz. Pratik Tarım ve sizleri bir tanıyalım efendim.
Merhaba, Utku ben. Pratik Tarım Market'in satış ve finans müdürüyüm. Mağazamız ortalama 3 senedir faaliyet göstermekte. Müşterilerimize ürünü en iyi şekilde, en uygun fiyata, çeşitli alternatifli olarak verme hedefindeyiz. 3 senelik periyotta öncelikle müşterilerimiz sağ olsun, çok güzel yerlere geldik. İş hacmimizi 3 katlara, 4 katlara çıkarttık. Şu an kendi ithalatımızı kendimiz yapabiliyoruz. Jeneratör olsun, su motoru olsun, zeytin hasat makinesi olsun, çim biçme makinesi olsun veya direkt sadece çıplak motor olarak getirdiğimiz ürünlerde kendi ithalatımız. Burada drone firmalarına da jeneratörde yüksek kaliteli ürünler veriyoruz, korumalı. Bunların da faydasını görüyoruz. Onun dışında Türkiye'de en iyi fiyat garantisiyle satışımızı yapıyoruz. Gerek internet sitesi olsun, gerek il ilçe diğer mağazalar olsun. Hiçbir şekilde yüksekte fiyat olarak kalmıyoruz. En iyi fiyat garantisinde müşterimize ürün sağlıyoruz. Bunlarda Suka firmasıyla çalışıyoruz. Rüzgar benim yeğenim. Wind Garden, yani Rüzgar Bahçesi olarak isimli üretim yaptırıyoruz. Buraya ağırlıklı olarak 8611 modelini getirdik. Bunlarda 4 santim ve 3.2 santim olarak seçeneklerimiz var. Bir batarya ortalama 8 saat gidiyor. 3 bataryalı ürün olarak satıyoruz ve fiyat olarak rakiplerimize göre en az %30 aşağıdayız. İthalatçı olduğumuz için 8 saatte bir batarya için gayet başarılı bir süre. Çünkü genelde zaten insanların işi, çiftçilerimizin işi 6 ila 8 saat arası sürüyor. Aslında tek bataryayla da işlerini görüyorlar ama biz 3 batarya yedekli olarak veriyoruz müşterilerimize. Önümüzdeki sene makas olarak da getireceğiz ve hani piyasa ürünleri gibi yarım saat, bir saat olarak gitmeyecek bataryamız. 3 saat bataryası gidecek. Sırttan bataryalı olarak da ürün getireceğiz. Yine sektörde iddialı olarak bir yere gelmeyi planlıyoruz.
Özellikle jeneratör konusunda çok iddialıyım. Hani İzmir'de, hatta Türkiye'de en iyi birkaç kişiden biriyim diyebilirim. Kendi uzmanlık alanım. Kendimi çok yetiştirdim. Eğitimlerini aldım. Kurslarına gittim. Jeneratör şöyle bir hassas konu. Elektrikle, yani normal klasik elektrikle jeneratör elektriği çok farklı bir kavram. İşte motorların kalkış demarajı olsun, yükleneceği güçler olsun. Burada dersime çok iyi çalıştım. Bunları özellikle mesela inşaat firmalarından ziyade onları da çok verdim. Dalgıç pompaları da çok verdim ama son 2 senedir drone firmalarına çok iyi veriyorum. Ben şarj aletlerini yakmama garantisiyle veriyorum. Ve eğer ki şarj aletlerini yakarlarsa bunun ücretini karşılıyorum. Çünkü ben motor alternatör korumalı, AVR korumalı, voltaj regülatörlü getiriyorum. Bir dalgalanma olduğu takdirde hiçbir şekilde zarar vermiyor makinalarına. Bu garantiyle jeneratör satıyorum. Çok şükür bugüne kadar da böyle bir problem yaşamadım. Zeytin hasat makinesinde de Oli Power markasıyla çalışıyorum. Orijinal yerli ürün, torbalı yapımı. Bu sene 1000'e yakın satmışımdır. Yani toptanımla birlikte 3000 liraları, 3000 adetleri görmüşümdür. Tabii ki de hani her 1000 makinede 2-3 tane arıza tabii ki de geliyor. Bunda da birebir değişimle, gerek tamiratla çözüyoruz. Ve iddia ediyorum bunda yerli makine bazında şu an Türkiye'nin en iyi üreticisi olduğunu düşünüyorum ve hani makineler devir sayısı olsun, düşürme oranı olsun, yüksek kalitede birinci sınıf ürünler. Çapa makinesinde de yine dünyanın sayılı üreticilerinden Grillo, Pubert, Emirsan, bunlarla çalışıyorum. Bu mesela Grillo'nun en çok tutan modeli, arkadan frezeli dediğimiz model. Keza yine Honda motorlu olanları, benzinli modellerini de satıyoruz. Yine Pubert firmasıyla çalışıyoruz. Pubert'te Honda motor, yerli şanzıman veya Fransız şanzıman gibi seçenekleri var. Bunları satıyoruz. Yerli üründe de şu an Emirsan firmasıyla çalışıyoruz. Ağırlıklı olarak Amerikan Briggs motorlu alıyoruz. Müşterilere öyle satıyoruz. Ve yine en az piyasadan %25-%30 bandında aşağıdayız. Çünkü adetli alıp genelde peşin çalışıp müşterilere de ona göre en uygun fiyatı sunuyoruz. Bu da Mapaş firmasının getirttiği Eco 2511 modeli. 2.3 kilo. Serçe parmağınızla bile taşıyabilirsiniz. Devir sayısı olarak, kalite olarak orijinal Japon üretimi üründür. Bütün budakçıların tercih ettiği, hatta kendi nazarım, kendi yorumum, bu alanda özellikle dünyanın en iyisi olan bir üründür. Sabahtan akşama kadar dinlenmeden müşteriler bunu kullanabilir. Yorulma, bayılma, kesmeme durumu olmaz. Zaten Japon kalitesi en üst segment ürünlerden bir tanesidir.
Yani tarımda her şey ufaldı, küçüldü.
Aynen öyle.
Değil mi?
Yani şimdi müşteriler özellikle şeye de dikkat ediyorlar. İşte budama makasında hafif olması, işte budama testeresinde hafif olması. Çünkü şu an 2.3 kilo ama ben bunu elimde 5 saat tuttuktan sonra bu bana belki 5 kilo 6 kilo gelmeye başlayacak. Bu da hani kol açısından müşteriyi yoracak. Şimdi çiftçi bunu yaparken hem kolay, pratik, güçlü bir makineyle ama en özellikli şey olarak da hafif makineyle yapmak istiyor. O yüzden mümkün olduğunca hafif makineden güçlü performans alabileceğimiz ürünleri tercih ediyoruz. Adetli olarak bu sene çok budama grubuna verdik. Gayet de memnunlar. Bunu yandan böyle bir askısı var, askı kemeri. Askı kemeriyle birlikte kullanıyoruz. 4 metre uzunluğu var. Direkt İtalyan şanzıman, İtalyan motoru var bunda. Onun diğer bir tarafında da Stella markası var. O da yerli şanzıman, yerli üretim bir ürün. Bundan da mesela bu sene adetli olarak satmışımdır. Bundan da ağırlıklı olarak memnunlar. Sifarelli'de örnek veriyorum işte 1000 ağaç, 1500 ağaç, 5000 ağaç. Hani çok böyle yüklü zeytini olanlara genelde tabii Avrupa makineyi, Sifarelli öneriyorum. Yani genelde alternatifli ürün olarak çalışmaya çalışıyoruz. Ama hani bir taraftan ürün satarken bir taraftan da kaliteli ürün satma taraftarıyız. Çünkü ben müşteriye bir ürünü bir kere satmak istemiyorum. Yani bugün Ahmet amcama bir tane makine satarım. Yarın Ahmet amcamın akrabası Mehmet amcaya da lazım olur. Ya da arkadaşı Hüseyin amcaya da lazım olur. Ben onları da satmak istiyorum. Bunu da kaliteli ürün getirerek yapabilirim. Artı her şey ticaret değil. Ben Ahmet amcama alışveriş yaptım veya dükkanımda ağırladım. Bir daha benim dükkanımın oraya işi düştüğü zaman, yolu düştüğü zaman gelip benden bir çay kahve içmesini isterim. Bu da hem işte malımın arkasında durmayla, kaliteli ürün getirmeyle ve bunu en uygun fiyata satmayla başarabilirim. Bu felsefeyle çok yol aldık. Bundan sonra da en iyisi olma yolunda ilerliyoruz.
Fuar da bayağı iyi gidiyor. Neler söyleyeceksin?
Fuar beklediğimden iyi geçti bu sene. Hani beklediğimin de üstüne çıktı. Ondan dolayı hani jeneratör satışlarım bayağı arttı. Jeneratörde güzel bir adetlere ulaştık. Çapa makinesi olsun, işte zeytin silkeleme olsun. Beklentimin üzerinde adetlere çıktım. Pratik tarım market olarak çiftçimizin, müşterilerimizin, esnafımızın her şekilde destekçisiyiz, yanındayız. Bizimle anlaşamayan müşteri olmaz. Herkes için elimizden geleni yapacağız. Esnaf bir arkadaşımın lafıyla kapatmak istiyorum. Bayram Ali abi hep şey der, başın düşerse dara, pratik tarımı ara diye. <laughs> Bu şekilde ben de kapatmak istiyorum.